Herkese merhabalar. Dünya Satranç Şampiyonluğu maçı satrancın en önemli organizasyonudur. Şu anda Carlsen'le Nepo arasında maç devam ediyor. Carlsen 2 puanlı önde ama gelin bir geçmişe bakalım. Kasparov'la Karpov arasındaki bir oyunu inceleyelim ve bu oyunun özelliği vezir fedasının gelmesi. Kasparov 90 yılında oynanan bu maçta E4 sürüyor. Karpov sıklıkla yaptığı gibi E5 ile cevap veriyor. At F3, at C6, fil B5'te İspanyol açılışına girildi. A6, fil A4, at F6, rok, fil E7, kale E1, B5. Aynen Nepo ile Carlsen arasında defalarca oynandığı gibi. Fil B3 sonrasında Karpov D6 yapıyor. Ama Carlsen'in tercihi hep rok hamlesiydi. D6'dan sonra neler olabilir inceleyelim. D6 yapınca aslında bu hamleyle siyahlar piyonu koruduğunda artık at A5 ile güzel İspanyol filini almak istiyor. Dolayısıyla C3 hamlesi gerekli. Hem fili kaçabilmek için gerekli hem de arzu ettiği gibi D4 sürüşünü yapabilmek için. Siyahlar rok atınca beyazlar H3 yapıyor. D4 öncesinde fil G4'ü kesiyor. Baskı gelmesin merkeze diye önemli bir önlem hamlesi. Fil B7 gelişim, D4, kale E8, at BD2, fil F8. Siyahların değişik sistemleri olabilir ama o zamanlar popüler olan ve Karpov'un ısrarla uyguladığı sistem bu. Kale E8'e gelince uygun bir zamanda ED4 yapıp kalenin önünü açıp atı açıp piyona saldırma gibi fikirler var. Beyazlarla Kasparov A4 oynamış. O da vezir kanadından meydan okuyor. Olası bir at G5'e karşı bu hamle H6 sürüşü yararlı ve şimdi fil C2. Fil görevini tamamladı. F7'den bir tehlike olmayacağını görünce Kasparov E4 piyonu sağlam bir şekilde tutmak istiyor ve at F1 manevrasını hazırlıyor. E alır D4. Karpov daha önce de defalarca yaptığı gibi piyonu kırarak kalesinin önünü açtı. C alır D4 gelince şimdi at B4 oynuyor. Güzel İspanyol filini istiyor. Fil B1 kaçıyor, Kasparov o fili vermemeli ve diyor ki evet sana merkezi verdim, merkezde iki piyonun var ama benim planım o merkezi başına yıkmak. C5 yıkacağım o merkez diyor. Kasparov da diyor ki D5'te kapattım. Şu anda merkezim sağlam. Karpov ise ısrarcı. Senin E4 D5 piyon yapın var ya, bunu yıkmak için benim F5 sürmem lazım. Çünkü atım D5'e, filim D5'e bakıyor ama bu piyon canımı sıkıyor. Dolayısıyla Karpov geçici olarak atını geri çekiyor. At D7. Ve birazdan F5 gelecek. G4 gibi bir hamle olabilir. Olur da iyi olmaz çünkü şah kanı zayıflatır. Kasparov ise kale A3 yapıyor. Hamlenin güzelliğine bakın. Bu kale Sıra dışı bir şekilde 3. yataydan şah kanadına girebilir. Karpov F5 yapmalı. Öyle veya böyle bu merkezi yıkmalı. F5 sonrasında D5 piyonu düşüyor. Ama Kasparov diyor ki ben kalemi mücadeleye sokuyorum. E hattında kaleleri çiftlemenin çok sıra dışı bir yolu. Bu arada bu filler değişmedi, gelişmedi diyorsanız hiç öyle değil. Çünkü filler uzun menzilde. Biz zaten filleri çoğu zaman kaleye yol vermek için çıkarız. Ama Kasparov harika bir şekilde kalenin gelişimini halletti. Burada şimdi F4 gibi bir hamle yaparsa, evet kale istiyor ama o zaman Kasparov eski yerine götürür kaleyi A3'e. O zaman niye biz F5 yapmıştık burayı yıkamayacaksak? Merkez sağlam kaldı. Dolayısıyla Karpov kaleyi istemenin cazibesine kapılmıyor elbette ama at F6 ile tekrar kritik E4 ve D5 piyonlarına saldırıyor. O merkezi yıkarsa Karpov başarılı olacak. Peki Kasparov ne yapacak? Uzunca bir süredir merkezde savunmadaydı. Şimdi ilginç bir şekilde atını geriye çekiyor. Bu atı geriye çekince ne olacak? Bu atı geri çektiğinde bir, vezirin yolunu açtı. 2, F5 yaptıktan sonra atın G4'e gelme fikri olabilir. 3, kale de G3'e gidebilir. Çok fazla olasılık var. Çok fazla olasılık var. Karpov bir şah 8 yapıyor. Bir güvenlik hamlesi. Hani ileride kale G3 geldiğinde filin de önü açık olursa file 6 yapabilir ya şah G8'de olursa. Ona karşı önlem olarak da düşünebiliriz. Şimdi Kasparov B3 yapıyor. Ha diyor, sen bu çapraza mı geçtin? Ben de B2'ye gireceğim. Bu fille senin şahını avlamaya çalışacağım diyor. Karpov'un cevabı vezir kanından BA4, BA4 ve C4 sürüşü. Böylece atına tutunacak bir nokta da yaratacak. Ama tabii şunu merak ediyorsunuz. Bu piyon boşta değil mi? At C4 yapamaz mı? Yapar yapmasına da at alır E4, fil alır E4, F alır E4, kale E4, kale E4, kale E4 sonrasında at D5 ile merkezdeki o değerli D5 piyonunu aldı. Dolayısıyla Kasparov o piyonun peşinde koşmuyor elbette. Ama saldırı için filini çapraza getiriyor fil B2 ile. F alır E4. Karpov'un artık geri dönüşü yok. O merkezi yıkmalı. Yoksa Kasparov yavaş yavaş konumunu geliştirecek ve şahına saldıracak. At alır E4. At F D5. Böylece Karpov bir piyon kazanmış durumda. Kasparov bir kumar mı oynadı bu piyonu vererek acaba? Kale G3 geliyor. Biraz önce bahsettiğim gibi. Beyazların Kasparov'un fili ve kalesi bakıyor. Dahası bu fil ne kadar uzakta olsa da şahı tehdit eder durumda. Peki bu vezir saldırıya geçebilir mi? Geçebilir. Peki bu at? Bu at da rakip kampa bakıyor.
Kasparov piyonlardan kurtuldu, verdi ama taşlarının önünü açmış oldu. Şimdi Karpov kale E6 yapıyor. Esnek bir hamle. Bu kale E6 ile 6. yatayda zayıflıkları tutmakta. Kasparov hırsla atını ileriye gidiyor. Şu saldırganlığı görüyor musunuz? Ve burada Karpov bir hata yapıyor. Kasparov'un bu konumu anlattığı bir video vardı. Çok güzel. Orada Karpov'un vezir E8 hamlesini eleştiriyor. Gerçekten de kötü bir hamle. Karpov diyor bunu hisleriyle yaptı diyor. Vezir E8 ile atı açmaza aldı diyor. Arkada kale boşta ya. Ve vezir E8 şah kanadında savunmaya girdi diyor. Ama diyor burası, bu konum Karpov tarzı hesaplamayla çözümlenecek bir konum değil diyor. Burada diyor at D3 yapmalı ve filin yolunu kesmeliydi diyor, bu filin yolunu. Ama Karpov vezir E8 oynuyor. İyi ki de oynuyor. Çünkü şimdi Kasparov'un muazzam oyununu görebileceğiz. İşte burada Kasparov mükemmel bir hamle yapıyor. Satranç tarihinin en atak oyunlarından birisi kabul edilebilir bu. Hamle geliyor düşündüyseniz. At H6 ünlem. Şimdi dikkat. Bir bakalım, anlayalım. Bu durumda G alır H6 yapamaz, açmaz da. Ama öncesinde, bu at H6 öncesinde bir açıklama yapmak istiyorum. Burada Karpov şöyle bir ifade, Kasparov şöyle bir ifadede bulunuyor. Diyor ki benim 7 aletimde 2 kalesi, 2 atı, 2 fili ve 2 demeyelim tek veziri saldırıyor. 7 taşla saldırıyor. Siyahların 7 kuvvet. Siyahların ise 1, 2, 3, 4, 5 taşı var diyor. Piyonları da savunan kuvvetler olarak sayıyor. Ve diyor ki 7'ye 5 durum ve ben şimdi at H6 yaparak rakibin savunan bir taşını ortadan kaldırdım. Piyonlar da savunmada oldukça önemli. Şimdi piyon da alamıyor. Şimdi burada çılgınca analizleri var Kasparov'un. Masa başında verdiği analizler. Kale H6 yaparsa diyor. At D6 yapacaktım diyor. Bakın. Kalenin önünü açtı. Açarak saldırdı. Yoksa bu at da boşta. Şimdi yine varyantlar veriyor burada. Mesela diyor vezir D7 oynarsa diyor ki vezir G4 gelecektim diyor. Vezir de saldırıya soktu. Vezir alır D6 yaparsa fil G7, fil G7, vezir G7 mat var. Bu olmaz. Kale alır D6 yaparsa vezir H5 şah.
Kale H6 yapmalı. Şah G8'e fil H7, şah fil G6 böyle mat var. Kale H6 yapmalı burada. Kale H6'ya vezir alır H6, açmaz da alamıyor. Fil var. Ve terk. Peki diğer varyant ne? O kadar çok varyant var ki. At D6'ya. Şimdi bir diğer varyantta vezir alır E1 yapmak. Vezir alır E1'e. Vezir alır E1. Kale D6 yaparsa vezir E4 ile yine mat istiyor. At D3 kapatınca araya vezir H4. Şah G8'e fil alır G7 patlatıyor. Fil G7, vezir G4 ve mata çare yok. Çünkü kale D7 gelirse vezir alır D7 var. Şimdi biraz daha dikkatli bakmak istiyorum. O kadar çok varyant var ki bir şey kaçırmadığımdan emin olmak istiyorum. Vezir D7, vezir G4'e baktık. Vezir D7 hamlesine bakmıştık. Burada vezir D7'ye vezir G4 hamlesi, bu da ilginç. Biraz önce neye bakmıştık? Kale alır D6 ve vezir alır D6'ya bakmıştık. Burası bir yol ayrımı. Şimdi vezir D6, fil G7 mat oldu ona. Vezir D6 yerine fil D6 alırsa zaten direkt mat. Bak, bakar mısınız? Bu at 3 türlü boşta. Kale alır D6 yaparsa vezir H5, kale H6, vezir H6 mata bakmıştık. Son varyantımız kaldı öyleyse. O da vezir alır G4 yaparsa ne olacak? Vezirleri değişmek işine gelir. Ama buna at F7 şah var. Şah G8'e at H6 şah. Şimdi GH6 yapınca kale G4 şah. Şah F7 mecburi, fil G6, şah G8'e fil F5, kaleyle açarak şah çekti görüyorsunuz. Şah yine F7'ye gitmeli. Bu iki fil ne kadar keskin görüyorsunuz değil mi? Bu sefer Kasparov fil E6 ile şah çekiyor. Şah E8'e gidince fil alır D5 ve B7'deki fil boşta kalmıştır. Bu şekilde fazla taşıyla kazanır. Gerçekten de beyin yakan analizler bunlar. Bunları Kasparov maç esnasında, oyun esnasında hesaplamış. Ama diyor ki net bir şekilde söylüyor. Daha sonra da bulduğum varyantlar var diyor. Mesela diyor burada vezir H5 de gelebilirdi Karpov. Bunu evde bulmuş. Buna diyor ki kale G5 oynayacaktım. Vezir D1 yapınca birincisi şöyle. Vezir G5 yaparsa zaten yani şimdi böyle alelade hamleler gibi gösteriyorum ama hepsi pek çoğu çılgınca hamleler. Şimdi vezir G5 yapınca at F7 var. Çatal, şah vezir çatalı. Dolayısıyla kale alınamaz. Ama bir de şu varyant hesaplanmalı. Vezirleri değişirse ne olur vezir D1? At F7, şu atın güzelliğine bakar mısınız? Şah G8, at H6, Açmaz da at alınamıyor. Şah 8, kale D1 yapıyor. Şimdi beyazlar C3 yaparsa diyor. C3 yaparsa at F7, şah G8'e, fil istekte ama bakın vezirler de değişildi. Matata bitti mi zannediyorsunuz? Hayır, fil G6 yapıyor. CB2, kale H5 ve kale H8, mata çare yok. Çıldırtan varyantlar bunlar. Çıldırtan varyantlar. Ve geriye dönelim, atladığımız bir şey var mı? Evet, burada at D6 hamlesini yapınca artık vezir D7, pardon geriye dönüyorum. At H6 hamlesine Karpov burada atı alamayacağını görüyor ve C3 yapıyor. C3 ile bu filin çaprazını kapatma düşüncesiyle, ama burada Kasparov at F5 oynayıp fili bırakıyor. C alır B2. Şimdi Kasparov'un 6 taşı kaldı. 2 atı, 2 kalesi, fili, veziri. Rakibinse şah kanadında 4 taşı var savunma yapan. Vezir, kale, fil, at. Yani tam da Kasparov'un o analizde bahsettiği gibi 7 saldırana karşı 5 savunmacıydı. Şimdi 6 saldırana karşı 4 savunmacı var. Kasparov vezir G4 gelmiş. Ve fil C8. Fil C8 yapınca şimdi vezir H4 şah çekmiş. Kale H6 kapatmış. Peki niye kaleyi veriyor? Şah G8 yaparsa şimdi at G5'e arkada kale boşta ve sonra atı alıyor. Ama Kasparov burada şah H2 yapınca at G5'e çare yok ve bu net bir şekilde kayıpmış. Dolayısıyla şah çekince kale H6 kapatmış. At H6, G H6, at açmazda. Dolayısıyla Kasparov'un şah H2 hamlesi yine geliyor. Atı açtığımda şah çekerek bu kaleyi alma diye şahını H2'ye kaçıyor. Vezir E5 gelmiş Karpov ve şu anda savunan, saldıran savunan dengesi beyazlarla Kasparov iki kale at fil vezirle saldırıyor. Siyahların savunmadaysa 3 taşı var ve bunun daha da iyi olduğunu söylüyor. Çünkü şahın etrafındaki savunma iyice seyrelmiş durumda. Şimdi burada at G5 geliyor yine. Ne yapacak garibim? At G5 ile at F7 çatal istiyor ve mat istiyor daha doğrusu. Vezir alır E1 yaptığında at F7 mat var. Bakın bu B1'deki fili kesinlikle küçümsemiyoruz. At G5'e Karpov vezir F6 kaçmış. Şimdi kale E8, fil F5 çıkıyor ve Burada Kasparov harika bir vezir fedası yapıyor. Biraz durdurup düşünebilirsiniz. Beyazlarla Kasparov ne yapmıştır acaba? İşte hamleyi gösteriyorum. Bir dünya şampiyonluğunda klasik oyunda yapılmış bir vezir fedası. Carlsen'in hızlı satrançta bitiriş hamlesi olarak şampiyonluk unvanını getiren hamle olarak yaptığı vezir fedası var Karyakin'e karşı. Vezir H6, sonrasında mata çare yoktu. Acaba bu bir ipucu mu? Hamleyi gösteriyorum. Vezir H6. Ama bu ağır partide yapılmış bir feda. Vezir H6 ünlem. Alınca at F7 şah. Şah H7 yapınca fil F5 şah. Karpov'un veziri geri vermekten başka çaresi yok. Ve Kasparov diyor ki burada inanılmaz bir hata yaptım. Fil G6 yapıyor. Kazanıyor bu da tabii ama diyor ki burada kale G6 yapmalıydım ve mata çare yok diyor. At E7 yaparsa al al çek kaleyi ve fil at kaleyle mat dizilmiş durumda, hiçbir yere kaçamıyor görüyorsunuz. Ama fark etmez Kasparov mücadelenin heyecanıyla, çünkü artık maçın 20. oyunu bu galibiyette dünya şampiyonluğu elinde tutacak gibi 24 oyun üzerinden oynanıyor. Fil G6 şah, şah G7'ye kale alır A8, fil E7'ye kale B8, A5'e fil E4 açıyor. Çok taş önde. Şah F7 yapınca fil D5 yapıyor ve burada terk ediyor. Çünkü at D5 alınca almazsa da piyonun vezire çıkışını tutacaktı. Kale alır B2 ile iki kalite ve piyonlar önde. İşte 1990 yılında tarihe geçen vezir fedalı bir Kasparov galibiyetine baktık. Kim bilir Carlsen'le Nepo arasında da buna benzer heyecanlı bir oyun daha görürüz belki. Evet, takip ettiğiniz için teşekkürler. Beğeninizi esirgemezseniz, abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.